Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz çok nefis, çok kolay arpa şehriyeli pilav yapacağız. Öncelikle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, 2 yemek kaşığı kadar tereyağını güzelce eritelim. Yağ iyice ısınması gerekiyor. Tereyağını yakmadan şöyle bir paket arpa şehriye makarnası var elimde. Yarısını tencereye alıyorum ve pembeleşinceye kadar güzelce kavuruyorum. Gördüğünüz gibi arpa şehriyenin rengi dönmeye başladı. Çok da nefis. Şimdiden kokular yayılmaya başladı. Bu pilav gerçekten çok lezzetli oluyor. Tadına doyamayacaksınız. Benim tarifimle hazırlarsınız. Evet, gördüğünüz gibi köpük köpük kabardı tereyağları. Yakmadan güzelce kavuruyoruz. Evet, görüyorsunuz rengi pembeleşmeye başladı. Dikkat edelim, yakmayalım çünkü çabuk yanıyor. O yüzden sadece bu görmüş olduğunuz rengi alması yeterli. İki renkli gibi olacak pilavımız. O yüzden yarısını çok güzel kavuruyorum. Şimdi diğer yarısını ekledim. İki renkli olacak bu şekilde. Yine kavurmaya devam ediyorum. Şöyle 2 dakika kadar ikisini beraber kavuruyorum. İki şehriye de kavrulmuş oluyor. Birisi daha az, birisi biraz daha fazla kavrulmuş oluyor. Bu şekilde iki renkli oluyor. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Tuzunun miktarını size bırakıyorum.
Şimdi bunun üzerine 1 litre su ekliyorum. Sıcak soğuk fark etmez. Dilerseniz tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Şöyle üzerine çıkana kadar oluyor. Şöyle bir parmak kadar suyu üzerine çıkması yeterli. Kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altına kısık ateşe aldım. Kısık ateşte pişirdim. Gördüğünüz gibi tane tane çok lezzetli pilavımız hazır. Yanına ben salatayla tavuk hazırladım. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Tarifim sizin için faydalı olduysa rica ediyorum, beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız. Herkese afiyet, şifa olsun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.